Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Ali. Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Spotify isimli müzik dinleme ve podcast dinleme uygulamasını anlatmak üzere sizlerle birlikte olacağım. Anlatıma geçmeden önce içeriklerimiz hakkında bilgi alabilmek için kanalımıza abone olmayı, YouTube bildirimleri açmayı, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi gelin anlatıma başlayalım.
Uygulama değiştirici. Kaydedici Pro. Spotify. Etkin. Spotify. Daily Mix. Spotify. Profil. Düğme.
Arkadaşlar, uygulama bu. Spotify Free diye ücretsiz versiyon var. Burada da maksimum 6 şarkı değiştirebiliyoruz. Önce bu bilgiyi vermekle başlayayım. Sonra Premium'a geçiş yapmak isterseniz de paket çeşitlerini size birazdan göstereceğim.
Profil. Düğme. Profil. Spotify. Kapat. Düğme.
Profilden başlayalım arkadaşlar.
Profil. Düğme. Yenilikler. Düğme.
Yenilikler.
Dinleme geçmişi. Düğme.
Dinleme geçmişi. Burada en son neyi dinlemişsek kendimize ait dinleme geçmişini burada görüyoruz.
Ayarlar ve gizlilik. Düğme.
Ayarlar ve gizlilik. Buraya bakalım.
Ayarlar ve gizlilik. Geri düğmesi. Ayarlar. Hasan Ali. Hesap. Düğme.
Hesap.
Kullanıcı adı. Hesap. Başlık.
Kullanıcı adını buradan görüyoruz.
Kullanıcı adı. 31Y6Z2. E-posta. hasanalicinar.23@hotmail.com.
Buraya giriş yaptığımız e-postayı burada görüyoruz.
Düzenle. Düğme. Üyelik. Ücretsiz. Premium. Düğme.
Benim üyeliğim ücretsiz.
Premium hesabını kendin kapatmak ve verilerini kalıcı olarak silmek için buraya tıkla.
Hesabımızı silmek istiyorsak arkadaşlar buradan giriyoruz.
Dağlara sor beni Emre. Hesap. Premium nedir? Premium. Üyelik. Düzenle. E-posta. Kullanıcı adı. Hesap. Ayarlar. Geri düğmesi. Ayar. Hesap. Veri tasarrufu. Diller. Düğme.
Diller. Diller arasında değişiklik yapmak istiyorsak ya da yeni bir dil eklemek istiyorsak onu da ayarlar ve gizlilik eşittir diller sekmesinden yapıyoruz.
Uygulama dili.
Dağlara sor beni uygulama dili. Diller. Başlık.
Diller kısmına girdiğimiz zaman uygulama dili karşımıza çıkar.
Uygulama dili. Uygulama dili. Dil ayarlarını değiştir.
Sonra dil ayarlarını değiştir sekmesi önümüze çıkar.
Spotify uygulamasını farklı bir dilde kullanmak mı istiyorsun? Sonraki ekrana devam et ve dil seçeneğine dokun. Ardından devam et. Düğme.
Burada da devam et butonuna bastıktan sonra karşımıza hangi dili değiştirmek istiyorsak dil seçenekleri karşımıza çıkıyor.
Kapat. Düğme.
Ki ben dilimi değiştirmeyi düşünmediğim için kapata basıyorum.
Kapat. Uygulama dili. Diller. Ayarlar. Geri düğmesi. Ayar. Diller. Düğme. Çalma. Düğme. İçerik tercihleri. Düğme. Cihazlar. Düğme. İçerik tercihleri. Düğme.
İçerik tercihleri burada kendimize ait içerikleri düzenlemeye yarıyor.
Sansürsüz içeriğe izin ver. Anahtar düğme. Açık.
Sansürsüz içeriğe izin ver, anahtar düğme açık. Bunu kapattığımız zaman sansürsüz içerik içeren parça veya podcast'i bize göstermez, onu otomatikman atlar.
Sansürsüz içerikleri atlamak için kapat.
İşte bakın dediği gibi sansürsüz içerikleri atlamak için kapat diyor.
Sansürsüz içerikler sansürsüz etiketiyle işaretlenir.
Sansürsüz içerikler sansürsüz etiketiyle işaretlenir diye bize bilgi veriyor.
Sansürsüz içerikler etiketiyle işaretlenir. Dağlara sor beni Emre. Sa, san, sans, san, içerik, ayarlar. Geri düğmesi. Ayar. İçerik tercih, cihazlar. Düğme.
Cihazlar buradan işte bir televizyon ya da araba ya da bilgisayara uygulamayı tanıtmak için cihaz ayarlarından ilk başta ilk ayarları yapıyoruz. Ondan sonra oluşturmuş olduğumuz çalma listesine gelip Bir cihaz seç butonuna bastığımız zaman tanıttığımız cihaz, yani telefon haricindeki cihaz neyse onu seçtiğimiz anda ve telefonun bağlı olduğu internetle cihazın bağlı olduğu internet aynı olduğu takdirde otomatikmen diğer cihaza geçiş yapar.
İçerik tercihle, cihazlar, düğme.
Bakalım.
Bir cihaza bağlan, cihazlar, başlık.
Bir cihaza bağlan butonu çıkıyor. Çalma listemize girdikten sonra. Orada da şu an kullandığımız telefon haricinde neyi tanıtmışsak, örnek veriyorum bir televizyonu mesela tanıttık. Markası ve modeli neyse ekran okuyucu onu bize söyler ve biz de onu seçtiğimiz anda maksimum bir dakika içerisinde telefondan televizyona geçiş yapar.
Bir cihaza bağlan. Bak, Spotify cihazlarında dinle ve kontrol et.
Burada da telefondan işte televizyona bağladıktan sonra telefonu kumanda olarak kullanma imkanı sağlıyor bize.
Cihazlar menüsü. Düğme, sadece yerel cihazları gösterir. Anahtar düğme, kapalı.
Bunu açtığımız zaman başka cihazlara bağlanmaz, sadece yerel cihazları kullanmış olduğumuz cihazları gösterir.
Cihazlar menüsünde sadece yerel Wi-Fi veya Ethernet ağında olanları göster. Cihazlar kilitleme ekranı. Anahtar düğme. Açık. Cihaz, sağ, cihaz, Spotify, bir cihaza, cihaz, ayarlar, ayarlar, geri düğmesi, ayar, cihazlar, araba, düğme, gizlilik ve sosyal, düğme,
Burası bu kadar. Gizlilik ve sosyal kısmına bakalım.
takipçiler ve takip edilenler listelerini profilinde göster. Gizli oturum, anahtar düğme, kapalı. Takipçiler ve takip edilenler, anahtar düğme, açık.
Takipçiler ve takip edilenler. Burada bunu açık bıraktığımız zaman takip ettiğimiz arkadaşlarımız veya sanatçılar varsa onları profilde görebilmek için bunu açık bırakmamız gerekiyor.
Takipçiler ve takip, gizli oturum, anahtar düğme, kapalı.
Gizli oturum. Bunu açtığımız takdirde Gizli hesap konumuna gelir ve bizim çalma listelerimizi ve çalma listemizdeki şarkıları hiç kimse göremez bizim dışımızda.
Dinleme etkinliğini geçici olarak takipçilerinden gizleyebilirsin.
Duymuş olduğunuz üzere dinleme etkinliğinizi geçici olarak takipçilerinizden gizleyebilirsiniz diyor. Bunu yaptığımız takdirde.
Not: gizli oturumlar 6 saat sonra otomatik olarak sona erer.
Gizli oturumlarda 6 saatle sınırlı otomatik olarak tekrar herkese açık profil olarak geri dönüyor.
Dinleme etkinliği. Anahtar düğme. Kapalı. Dinlediklerimi Spotify'da takipçilerimle paylaş. En son çalınan sanatçılar. Anahtar düğme. Açık.
Burada en son dinlediğimiz sanatçılar kimse onu görebiliriz. Bu anahtarı açık bıraktığımız takdirde.
En son çaldığım sanatçıları herkese açık profilimde göster.
Bu kadar detaya gerek yok burada.
En son dinledi, dinleme, not, dinleme, gizli, takip, takipçi, gizlilik ve sol, ayarlar, geri düğmesi, ayar, sesli asistanlar ve uygulamalar, düğme, ses kalitesi, düğme, sesli asistanlar ve uygulamalar, düğme,
Sesli asistanlar ve uygulamalara bakalım.
seçil, sesli asistanlar. Sesli yardımcılara bağlanmak için bu cihazda öneriler içeren bildirimler al. Sesli asistanlar. Sesli yardımcılara bağlanmak, aç eğik çizgi kapat. Ana, Amazon Alexa.
Amazon Alexa var.
Cihazlarında rahatça müzik ve podcast dinlemek için Spotify hesabını Alexa'ya bağla. Bağla. Düğme. Spotify'ı varsayılan olarak ayarla.
Spotify'ı varsayan olarak ayarla.
Sesli asistanlar. Sesli yardım, AÇ, Amazon Alexa, cihazla, bağla. Spot, Alexa, Play, varsayılan olarak ayarla. Soluk. Navigasyon.
Navigasyon imkanı da var.
Güvende ol. Araç kullanırken aşağıdaki navigasyon uygulaması istemlerini açıp kapama.
Bunu genelde araba kullandığımız takdirde aktif hale getiriyoruz.
Google Haritalar.
Google haritalar üzerinden de Spotify uygulamasını açıp kapatabiliyoruz.
Google Haritalarda müzik ve podcast çal.
Google haritalardan müzik veya podcast çalabiliyoruz.
Uygulamayı edin. Düğme.
Uygulama bizde yoksa uygulamayı edin seçeneği var. Uygulama bizde varsa zaten bu uyarı otomatikman kaybolur.
Waze. Waze'de müzik ve podcast çal ya da Spotify'da adım adım yol tarifleri al.
Bu uygulamayı ben de bilmiyorum ama Spotify bunu da destekliyor.
Uygulamayı edin. Düğme. Dağlara sor beni Emre. Bir cihaza bağlı. Dağlara. Waze'de müzik ve podcast çal ya da Spotify'da adım adım yol tarifleri al.
Uygulamalar kısmında Google Haritalar ve Reels diye iki uygulama var desteklediği. Bunlardan podcast ve müzik çalabiliyoruz.
Waze. Uygulama. Google. Google Har. Güvende ol. Navigas. Varsayılan. Alexa. Spotify'ı bağla. Cihazı. Amazon Al. AÇX. Sesli asistanlar ve uygulamalar. Başlık. Ayarlar. Geri düğmesi. Ayar. Sesli asistanlar ve uygulamalar. Ses kalitesi. Düğme.
Buradan da ses kalitesinde değişiklik yapabiliyoruz.
Ses. Ayar. Ses kalitesi. Baş. Aktarılıyor. Baş. Wi-Fi ile çalarken. Başlık. Seçilen. Otomatik. Düğme. Düşük. Düğme.
Otomatik, düşük,
Normal. Düğme.
normal, yüksek,
Yüksek. Düğme. Çok yüksek.
çok yüksek
Düğme. Mobil ile çalarken.
diye seçenekler var.
Başlık.
Şimdi hücresel veri açıkken hangi seçenekler var ona bakalım.
Seçilen. Otomatik. Düğme.
Otomatik,
Düşük. Düğme.
düşük, normal, yüksek
Normal. Düğme. Yüksek. Düğme. Çok yüksek.
ve çok yüksek olmak üzere hem hücresel veri açıkken hem Wi-Fi ağındayken otomatik, düşük, normal, yüksek ve çok yüksek olarak ayarlayabiliriz.
Düğme. Yüksek, normal, düşük, seç, mobil, çok yüksek, normal, düşük, seç, Wi-Fi, aktar, ses kalitesi, ayarlar, geri düğmesi, ayar, ses, video kalitesi, düğme,
Video kalitesi, bunda görüntü desteği de var.
Video kalitesini de buradan ayarlıyoruz.
Dinleme, baş, video kalitesi, başlık, dinleme, baş, Wi-Fi ile çalarken, başlık,
Wi-Fi ile çalarken diyor.
düşük, düğme, orta, düğme, seçilen, yüksek, düğme,
Düşük, orta, yüksek ve çok yüksek olmak üzere düşük, orta, yüksek ve çok yüksek olmak üzere 4 seçenek var.
çok yüksek, düğme, mobil ile çalarken, başlık,
Mobil veride çalarken
düşük, düğme, orta, düğme, seçilen, yüksek, düğme, çok yüksek, düğme,
düşük, orta, yüksek ve çok yüksek olmak üzere bu 4 seçenek aynı şekilde mobil verideyken de aynı seçenekler karşımıza çıkıyor.
seç, or, düş, mobil, çok, seç, or, düşük, Wi, dinle, video, ayar, ayarlar, ayar, video kalitesi, depolama, düğme, bildirimler, düğme, depolama, düğme,
Depolama alanına da bakıp diğer sekmelere geçiş yapacağız. Ayarlarda işimiz bitecek.
seçilen, depolama, telaffuz edilemez. Diğer uygulamalar düşey satır 20, telaffuz edilemez. İndirilenler düşey satır 2, telaffuz edile, önbellek düşey satır 1 1, telaffuz edilemez. Boşluk. Telaffuz edilemez. Diğer uygulamalar düşey, telaff, indirilen, telaff, önbel, telaff, boş düşey, indirilenlerin tüm, çevrim dışı kullanmak üzere indirdiğin tüm Spotify içerikleri kaldırılır. İndirilenlerin tümünü sil. Düğme.
İndirilenlerinin tümünü sil. Bunu yaptığımız zaman çevrim dışı indirdiğimiz ne varsa hepsi silinir.
Çevrim dışı, ön belleği temizle. Düğme.
Ön belleği temizle. Bunu yaptığımız zaman da ön bellek temizlenir ama çevrim dışı kullanmak veya dinlemek üzere indirdiğimiz hiçbir içerik silinmez, yerinde kalır.
Ön belleğini temizleyerek depolama alanı açabilirsin, İndirdiğin içerikler kaldırılmaz.
İşte duymuş olduğunuz üzere ön belleği temizle yaptığımız zaman depolama alanı açıyoruz ama çevrim dışı dinlemek üzere indirdiğimiz içerik silinmiyor, olduğu gibi yerinde kalıyor.
Depolama alanı ayarları da bu şekilde.
Önbel, çev, indir, boş, telaf, önbel, telaf, indirilen, telaf, diğer, telaf, depolama, ayarla, ayarlar, ayar, depolama, bildirim, reklamlar, düğme, yerel dosyalar, hakkında, oturumu kapat, dağlara sor beni, bir cihaza, çal, parça konu, seçilen, ana, arama, tab, 2 eğik çizgi 4,
Arama bir sanatçı ismi veya eser ismi ya da bir podcast aramak istiyorsak onu arama alanına yazarak rahat bir şekilde bulabiliriz.
kitaplığım, tab, 3 eğik çizgi 4,
Kitaplığım kısmını anlatalım. Ondan sonra arama alanını da göstereceğim size.
arama, ana parça, çal, bir dağları, maymun, English list, Hasan Cin, halayı, dost, tablo görünümünü göster, düğme,
Bizim oluşturmuş olduğumuz ya da takip ettiğimiz insanların beğendiğimiz çalma listeleri otomatikmen kitaplığımıza eklenir.
dost, çalma listesi, halayı, çalma listesi, Hasan Cinar, çalma listesi, Hasan Ali, düğme,
Dost, Halay ve Hasan Çınar. Bunlar benim oluşturmuş olduğum çalma listeleri.
English list, çal, maymun, German Mix Almanya, Frans Mix Fransa bayrağı, çalma listesi, Heaven buğday tonundan biraz açık, German Mix Alman, maymun, çalma listesi, Heaven buğday tonundan biraz açık ten renkli kadın peri, English list, çalma listesi, Nisa Güner, düğme,
France Mix, German Mix, Maymut ve English List. Bu dört çalma listesi de benim takip ettiğim insanlarda beğendiğim çalma listeleri. Ben bunlara beğeni attığım zaman otomatik olarak kitaplığıma ekleniyor. Siz de bir insanı takip ettiğiniz takdirde onun çalma listesine beğeni attığınız zaman onun çalma listesi otomatikmen sizin çalma listenize eklenir. O kişi sizin çalma listenizi beğeni attığı zaman da sizin çalma listeniz o kişinin çalma listesine otomatik olarak eklenir.
Maymun, Jör, Fran, Kıvırcık, Özcan Türe, sanatçı, Kıvırcık Ali, ana sayfa, tab, 1, arama, tab, 2 eğik çizgi 4,
Arama alanına bakalım.
seçilen, arama, ana sayfa, parça, çal, bir cihat, dağları, ruh, hip hop, düğme,
Ruh hali, hip hop, bunlar uygulamanın bizim için hazırlamış olduğu Öneri olarak sunduğu çalma listeleri ya bunlardan birini açabilirsiniz.
Kok, yeni, senin, canlı et, podcast, müzik, düğüm, hepsine göz at. Ne dinlemek istiyorsun? Arama alanı.
Ne dinlemek istiyorsun arama alanı dediği yere de çift dokunarak ne dinlemek istiyorsak onu yazarak bulup dinleyebiliriz ve yukarı aşağı hareketleriyle diğer seçenekler karşımıza çıktığı takdirde bunu başka bir çalma listesine ekle çıkar ve hangi çalma listenize eklemek istiyorsanız onu seçtikten sonra bitti butonuna bastıktan sonra o parça sizin çalma listenize eklenmiş olur.
Kamerayı aç. Düğme. Ne dinlemek? Hepsine, müzik. Düğme. Ana sayfa. Tab. 1 eğik çizgi 4.
Şimdi ana sayfaya dönüyoruz.
Parça konu. Çal. Oturumu kapat. Hakkında. Yerel. Reklam. Bildiri. Depo. Video. Ses. Ses. Gizli. Araba. Cihat. İçerik. Çal. Diller. Veri. Hesap. Hasan Ali. Ayarlar. Başlık. Seçilen. Ana sayfa. Arama. Tab. Kitaplığın. Premium. Premium. Tab.
Premium'a bakalım.
4 eğik çizgi 4. Kitaplı. Arama. Ana sayfa. Parça konu. Çal. Bir cihaza bak. Dağlara sor. Bir ay boy. Mevcut uygulama içinden mevcut plan. Spotify Free.
Mevcut plan Spotify Free diyor. Yani bu ücretsiz versiyon. Araya reklamlar geliyor. Çalma listesindeki ayarları yapamıyoruz. Mesela karışık çalıyor. Çalma listesindeki sıralamayı değiştiremiyoruz gibi şeyler.
Uygulama. Ücretsiz. Reklam. Premium bir ay ücretsiz. Premium bir ay ücretsiz. Ücretsiz. Uygulama içinden Premium'a yüksel. Mevcut plan. Spotify. Bir ay boyunca ücretsiz. Premium bireysel. Premium bir ay ücretsiz madde işareti reklamsız müzik dinle madde işareti indir ve çevrim dışı dinle madde işareti şarkıları istediğin sırada çal madde işareti daha yüksek ses kalitesi madde işareti istediğin zaman iptal et.
Daha fazla yüksek ses kalitesinde dinleyebiliyoruz. Reklamsız şekilde dinleyebiliyoruz. Ne zaman iptal etmek istersek onu iptal edebiliyoruz ama uygulama içerisinden Premium'a geçiş yapamıyoruz. Buraya tanımlamış olduğumuz e-posta adresi veya Google üzerinden yeni bir oturum açarak yapıyoruz. Ama aslında yeni bir oturum açmıyoruz. Kendi oturumumuzu Premium'a çevirmiş oluyoruz. Uygulamadan çıkış yapıp geri geldiğimiz takdirde Premium ibaresi kayboluyor. Çalma listesindeki sıralamayı kendimize göre değiştirebiliyoruz. Alfabetik sıraya göre, sanatçının ismine göre ya da albüm sıralamasına göre gibi seçenekler karşımıza çıkıyor. Hangi şekilde yapmak istiyorsanız o şekilde karşımıza çıkar ve o şekilde de değiştirebiliriz.
Bir ay boyunca ücretsiz, Premium öğrenci. Premium bir ay ücretsiz, bir ay boyunca ücretsiz, Premium bireysel.
Bir ayda ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz.
Premium bir ay ücretsiz madde işareti reklamsız müzik dinle madde işareti indir ve çevrim dışı dinle madde işareti şarkıları istediğin sırada çal madde işareti daha yüksek ses kalitesi madde işareti istediğin zaman iptal et.
Premium öğrenciye bakalım.
Bir ay boyunca ücretsiz, Premium öğrenci. Premium bir ay ücretsiz madde işareti reklamsız müzik dinle madde işareti indir ve çevrim dışı dinle madde işareti şarkıları istediğin sırada çal madde işareti daha yüksek ses kalitesi madde işareti istediğin zaman iptal et. Premium Duo, 2 Premium hesabı madde işareti reklamsız müzik dinle madde işareti indir ve çevrim dışı dinle madde işareti şarkıları istediğin sırada çal madde işareti daha yüksek ses kalitesi madde işareti istediğin zaman iptal et.
Premium Duo, burada da maksimum 2 hesap aynı anda müzik dinleyebiliyor. Reklamsız bir şekilde dinleyebiliyor. Daha fazla yüksek ses kalitesiyle dinleyebiliyoruz. Yine çalma listesinde sıralamayı kendimiz için değiştirebiliyoruz. Yani ne şekilde dinlemek istiyorsak. Aboneliğimizi ne zaman iptal ettirmek istersek iptal etme şansımız var ve bir ayda ücretsiz olarak kullanabiliyoruz.
Aynı zamanda indirdiğimiz içerikleri çevrim dışı bir şekilde dinleyebiliyoruz. İçerikleri kendi cihazımıza da indirme imkanı var. Hiçbir içeriği indirmesek bile internete ihtiyaç duymadan çevrim dışı bir şekilde müzik dinleyebiliyoruz veya podcast dinleyebiliyoruz.
Premium aile. 6 Premium hesabı madde işareti sansürsüz müzikleri engelle madde işareti reklamsız müzik dinle madde işareti indir ve çevrim dışı dinle madde işareti şarkıları istediğin sırada çal madde işareti daha yüksek ses kalitesi madde işareti İstediğin zaman iptal et.
Premium aile hesabında da maksimum 6 kişi aynı anda kullanabiliyor. Diğer paketlerle bütün özellikler aynı. Tek fark 6 kişi aynı anda kullanabiliyor aile üyeliğini.
Dağlara sor beni bir cihaza bağlan çal büyükçe parça konu ana sayfa tab 1 eğik çizgi arama tab ana sayfa tab 1 eğik çizgi 4
Ana sayfaya geçiyoruz.
Depolama video kalitesi depo bildir reklamlar yerel seçilen an arama tab kitaplığın premium tab premium tab 4 eğik çizgi uygulama değiştirici Spotify etkin.
Beni dinlemiş olduğunuz için size teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük anlatımımız bu kadardı. Bir sürçülisan ettiysek affola. Tekrardan içeriklerimiz hakkında haber alabilmek için, bilgi edinebilmek için kanalımıza abone olmayı, YouTube bildirimlerinizi açmayı, içeriklerimizi beğenmeyi ve paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.